Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Dün Bitcoin ile ilgili hem günlükte hem haftalıkta var olan bir dirençten bahsetmiştim sizlere. Ve bu dirençler kırılıp konfirme olmadığı sürece önümüzdeki süreçte, yani kısa vade için değil de orta vade için bir düşüşün tetiklenebileceği ile ilgili bilgi paylaşımında bulundum. Bunu yaparken de özellikle de B T C ve U S D T korelasyonundan bahsettim. Burada şu an için bir yükseliş söz konusu. B T C'de tepki alımları var ve burada yüz dokuz bin altı yüz kırk dokuz yani yüz dokuz bin yedi yüz bölgesinde günlük direnç alanımıza gelmiş durumda. Benim için sistem zaten bellidir. Günlükte ve haftalıkta bu yapılar kırılır, yani açılan dirençler kırılır ve konfirme olursa evet, o zaman düşüncelerimde bir değişiklik söz konusu olur. Ama bu bölgeler kırılıp konfirme olmadığı sürece buralar bir tepki alımı olarak kalabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki haftalık konfirmasyonların da e, takip edilmesi çok önemli. Bugün bir miktar hamle geldi ama bu hamleyi tetikleyen bazı haberler de söz konusuydu. Özellikle de Fed Başkanı Powell'ın işte hakkında bir soruşturma başlatılacağı ve bunun kongreye sunulması gerektiğiyle ilgili bir bilgi paylaşıldı, haber geldi ve sonrasında çok daha sert alımlar görmeye başladı. Şimdi bunları özellikle de dün genel manasıyla piyasada var olan hamleleri sizlere paylaşırken short takip etmiş olduğumuz bazı coinlerden bahsetmiştim. Ama sonrasında bakın ben tekrardan Twitter'dan yirmi saat önce şu paylaşımı yaptım. Bitcoin'de özellikle de dört saatliğe gelelim. Kullandığım indikatör çünkü burada çok güzel bir destek açtı tekrardan. Ve burada Twitter'dan hemen bir paylaşımda bulundum. Artık buralar tepki bölgeleri ve bu hamle neticesinde bugün de videoda değindiğim gibi kısa vade altcoin scalp long işlemler için değerlendirmek için çok ideal yapılar verecektir diye de bilgi paylaştım. Yani şu an hala beklentilerim doğrultusunda bir ilerleyiş söz konusu ve bu son geri çekilmeden sonra gerçekten güzel long işlemler piyasaya verilmiş durumda. Ve bu doğrultuda bizler bakın mesela Popcat'i sizlere söylemiştim. dört saatlikte biz short işlem için takip ediyorduk. Bakın şu görmüş olduğumuz bölgede tekrardan destek açıldı ve biz işlemi kapattık. Yani sonuç olarak piyasa bizlere neyi veriyorsa bizim onu alıp bu şekilde ilerlememiz gerekir arkadaşlar. Burada yaklaşık yüzde on üçlük bir hamle yakalamıştık. Bu bizler için gayet yeterli. Çünkü piyasada hamlelerin net olmadığı dönemlerde kar alıp çıkmak her zaman en doğru olandır. İlla ki spesifik bir şekilde arkadaşlar hedeflere odaklanmamak gerekir. Bakın bu hamleden sonra özellikle de gece saatlerinde biz hemen ne yaptık arkadaşlar? Daha önce takip etmiş olduğumuz coinlerde işlemlerini kapatmış olduğumuz coinler vardı. Mesela bakın otuz dakikalık grafikte hemen Mi coin'i paylaştım ve Mi coin'i bu görmüş olduğumuz bölgelerden sonra takibe başladık ve gerçekten şu an için neredeyse hedefine gelmiş durumda. Bu güzel. Mesela E N A coin'i tekrardan dört saatlikte takibe başladık. Biz E N A coin'i ilk burada takibe başlamıştık. yüzde on birlik bir hamle sundu. Sonra buraya geldi, tekrar destek açıldı. Yine yüzde on üç on dörtlük bir hamle sundu. Sonra tekrar geldi buraya, yeniden destek açtı piyasa ve tekrardan bizlere bakın yüzde on birlik bir hamle imkanı sunmuş durumda. Yani sonuç ne olursa olsun arkadaşlar, önemli olan Genel manadaki fotoğrafların dışında kısa vade bir tepki alımı gelecek, bir satış baskısı mı olacak? Bunları da iyi bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bakın mesela dün Telegram'da paylaşmış oldum saat yirmi üç kırk üçte işte bu görmüş olduğunuz bölgelerden sonra artık bu işlemi ya çok kar alabiliriz ya da artık kapatabiliriz diye bir bilgi paylaşımında bulundum ki çünkü piyasa şartlarında özellikle de B T C'nin tekrardan tepki alıp yukarı yönlü gitmesini bekliyordum. Bu yüzden de scalp olarak M I Coin'i paylaştım. Sonrasında E N A Coin'i takip etmeye başladık. Ve B T C'de de tekrardan yukarı yönlü bir hamle beklediğimi belirttim ve burada görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini görebiliyorsunuz. Sonuca geldiğimizde B T C'de günlükte direnç bölgesine geldik. Likiditesini almaya çalışıyor. Bu bölge üzerinde bir kalıcılık sağlayamazsa arkadaşlar buradan tekrardan aşağı yönlü bir baskı görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Ben günlükte ve haftalıkta bu iki tane direnci takibe devam edeceğim arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz bölgelerde eğer bu yapılar bozulmazsa tekrardan Bitcoin için, bakın altın çizerek belirtiyorum, Bitcoin için bir satış baskısı oluşabilir. Dominans bu süreçte düşerse bu altcoin'ler için yeniden alım fırsatlarını doğurur. Ben son yapmış olduğum paylaşımda özellikle de B T C'ye değindim ve B T C'nin dominansla beraber düşmesi altcoin'lere büyük fırsatlar sunabilir. Powell'ın da özellikle de bu süreçte e, dava açılmasıyla ilgili bir haberin paylaşılması gerçekten önemlidir. Çünkü Powell'ın görevden alınabilme ihtimali yerine gelecek kişinin tamamen Trump'a bağlı bir kişi olmasının beklenilmesi ve bu doğrultuda faiz indirimlerini çok hızlı bir şekilde yapması beklenir. Bu da piyasalar tarafından olumlu karşılanır arkadaşlar. Bu yüzden o taraftan gelecek e, haberler, yani Powell için gelişecek olumsuz haberler bizler için olumlu haberlere dönmeye devam ederler. Ben tekniksel olarak takip etmiş olduğum yapılar doğrultusunda ilerlemeye devam ediyorum. Benim için değişen hiçbir şey söz konusu değil. Buradaki yapı şu an için bir aşım bölgesinde ama burada günlük bölgenin geçilip geçilmeyeceğini görmek gerekiyor. Benim için en önemli unsurlardan birisi bu. Eğer o bölgeyi geçmeyi başarabilirse o zaman tabii ki haftalıktaki direnci takip ederim. Ve o alanda kırılır konfirm olursa evet derim, tamam bu artık düşüş eğilimini bitirmiş ve yukarı yönlü bir eğilimin daha ağırlıklı olabileceğini söyleyebiliriz. Zaten şu görmüş olduğumuz mumlara baktığımızda güçlü yükseliş mumları, bunlar zaten kurumsal mum dediğimiz mumlar arkadaşlar. Yani insider bilgiden kaynaklı bence yükselmiş olan mumlar söz konusu. Şu an içinde baktığımızda B T C'de günlükte dirençteyiz. O direncin kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz. Ama bu doğrultuda bundan önceki videolarda da sizlere söylemiş olduğum gibi genel fotoğraf dışında kısa vadede trendleri çok iyi değerlendirip onlardan en iyi şekilde faydalanmak gerekiyor. Twitter'dan da zaten işte B T C'den tepki beklediğimi ve longlar için kısa scalp işlemlerde harika fırsatlar olacağını zaten dün belirttim. Bunun da en büyük sebeplerden birisi B T C'nin buradan tepki alabilme olasılığıydı ve bu tepkiyi sadece beklentimin bir tık daha üstünde almış durumda. Günlükte likidite bölgesine de geldi. Aslında bu da olumludur.
Çünkü o bölgeyi geçemez ve likiditesini alırsa buradan aşağı baskılanmasına tekrardan başlayabilir. Şu an için bunu bilmiyoruz. İşte B T C'nin bu yükselişi dominans düştüğü zaman işte Ethereum'daki short işlem mesela tekrardan stop etti. Haftalık ve aylık veya günlük trendler birbiri içerisinde farklılıklar gösterebilirler. Daha önce de söyledim, haftalıkta ve günlükte güçlü olan bir trend saatliklerde çok güçsüz bir trende dönüşebilir ya da işte saatliklerde dört saatliklerde tepki anlarıyla güçlü olan bir trend haftalıkta ve günlükte tamamen güçsüz bir şekilde ilerleyebilir. Yani bunlar bir korelasyon arkadaşlar ve bunları değerlendirmek gerekiyor. Piyasa şartlarında biz de anında ayak uyduruyoruz ve bu ayak uydurma neticesinde görmüş olduğunuz gibi Mi Coin'de, işte E N A Coin'de yine biz yakalamamız gereken long işlemleri yakaladık. Short işlemlerimizden kar aldık ve şu an için B T C'de direnç kırılımı gelecek mi gelmeyecek mi bunu takip edeceğiz ve bu doğrultuda ilerleyeceğiz. Bugünlük de sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bilgi her şeydir. Çağımız bilgi çağıdır arkadaşlar. Bu yüzden öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek olmadan, bilgi ve birikim olmadan piyasayı anlamak çok ama çok zorlaşır.